Selamlar yeğenim. Bakın sizin alacağınız, beğendiğiniz limon bu. Bunlar kalın kabuklu böyle ekşi limondur. Yedi verendir, bakın burada çiçek açmaya duruyor. Bak çiçekleri vardır. Bakın hep çiçektir. Yani bunlar dokunursa peşinden limon açacak. Bak burada gene kalın kabuklu limonlarımız var böyle. Onun yanında isterseniz bir de size ince kabukludan göndereyim. Bak bunlar incedir ama daha şöyle bir güzelini göndereyim. Bakın isterseniz bunu göndereyim. Şöyle var. Bakın şurada var. Evet, bunlar terasta olduğu için altlarını kapatmışız. Bu var. Aha şu var. Bakın şu taze bir limondur. Limonları dökülse bile yolda. Bakın küçük limonları yeniden limon veriyor. Yedi verendir. Yine çiçek açacak. Şunlar mandalina. Bakın şu bence güzel bir limondur. Tazedir. İsterseniz bir onu alın, bir de bunu alın. Bakın bu da güzel limondur. Yani köklerinden soğuk girmesin diye şey yaptık. Bu daha yaşlı bir limondur. Bakın burada vardır. Hem limonu var, hem çiçeği var. Limonlarımız bu vaziyette. Artık limonların zamanı geçti zaten, dökülecek. Yolda da dökülür. Bakın bunlar yedi veren olduğu için hep şeydir. Çiçeklidir ama bence şu formuna bakın. Formu güzel olandan alın. Hani bakarken formu güzel olanlar daha şeydir. Mesela bakın şu ince kabukludur. Yaşlı bir limondur. Formu da güzeldir. Bakın şuna bakın. Şu da yine ince kabuklu bir limondur. Karar sizin yani bakın. İsterseniz bu da ince kabukludur. Bakın şunu da, şu ikisini beraber alabilirsiniz bakın. Yahut onun yanına şunu alırsınız. Hepsi satlık. Hayırlı günler diliyorum yani. Bakın karar verin. Daha çok burada şey var ama biraz hava soğuk. Bak bunların hepsi ince kabuklu limondur.